Çok teşekkür ederim. Yoğun bir gündemde ilk programda ilk birlikte bu e, partnerlikte beraberiz. E, hoş geldin sen de. Evet, Yunus Emre İstanbul Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nin, o da bizle beraber olacak. E, yoğun gündemi birlikte bu akşam üç saat boyunca birlikte yorumlayacağız. Yunus Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyi, iyiyiz, daha iyi olacağız. Daha iyi günlerimiz olmuştu ama.
Evet, kesinlikle. Umarım daha kötü günlerimizde olmaz. Ee, Yıldız Yazıcıoğlu Ankara'dan bizlerle birlikte gazeteci arkadaşımız. Ee, Yıldız, e, sen de bu yayına e, kayıt dışına hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Kayıt dışında kayıt edeceğimiz pek çok nokta olsun.
Kesinlikle. Efendim e, şöyle başlayalım. Tabii bugün e, birçok olay oldu. Biz programı hazırlamaya başladığımızda e, bambaşka bir gündem vardı ve bu sabah önce e, Fatih Altaylı'nın YouTube yayınlarını yapmayacağına uyandık. Onu konuşalım diye düşündük. Ardından tam saatlerinde İstanbul'un göbeğinde Zincirlikuyu'da bir cinayet, çok önemli bir suikast meydana geldi. E, suikastin hedefindeki kişi avukat, e, bir avukattı. E, tabii Serdar Öktem şöyle çok önemli bir avukattı. Özellikle Sinan Ateş davasında biz onu gördük. E, tutuklandı, yirmi bir ay cezaevinde kaldı ve sonrasında adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. Peki bu suikast niye işlendi? Bunun Sinan Ateş cinayetiyle bir ilgisi var mı? E, yoksa başka konular mı var? Türkiye'de son dönemde adeta fink atan çeteler arası savaşın bir kurbanı olarak, bu savaşın bir aktörü olarak mı hedef seçildi? Yoksa başkaca konular var mı? E, bu programın ilk diliminde özellikle Serdar Öktem cinayetini masaya yatıracağız. Tabii ki Ersin Eroğlu ile birlikte bir volümüz var. Ersin, e, önce başta istersen vol geldiği zaman üzerine de konuşursun, anlatırsın. E, Serdar Öktem kimdir? Böyle bir cinayeti bekliyor muydun ve neden hedef seçildi?
Şöyle, Serdar Öktem aslında İstanbul'da e, adliyelerde dolaşanlar için tanıdık bir sima, tanıdık bir yüz. İstanbul'un tanınan avukatlarından. Bir taraftan da gazeteciler açısından Serdar Öktem e, davaları takip edenler için son beş yılın belki en kritik suikastlerinden birisi. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesinde sanıklar arasında yer alan bir isim. Başlayalım isterseniz. Serdar, evet, Serdar e, Öktem'in kim olduğundan bahsedelim.
Ayağa kalk lütfen.
E, ki avukat dedik e, ve birçok davada avukatlık yaptığından bahsettik Serdar Öktem'in. Hatırlayacak olursak Sinan Ateş'i öldüren çete Gülsuyu çetesiydi. Yani tetiği çekenler onlardı. Kim bu isimler? Doğukan Çep, e, bu azmettirici olarak Sinan Ateş cinayetinde ceza aldı. Tetiği çeken kimdi? Eray Özyağcı. O da yine Gülsuyu çetesindendi. E, şimdi Serdar Öktem,
Gülsuyu çetesi önce ne? Maltepe'nin Gülsuyu bölgesinde o dönem orada bir inşaat süreçleri var.
evet,
Mahalle halkı bu inşaatlara, oranın ranta açılmasına karşı çıkıyordu. Sokaklarda eylemler yapıyorlardı ve sonra orada bir cinayet gerçekleşti. O cinayet sonrasında bu toplumsal itiraz bir anda yavaş yavaş çözülmeye başlamıştı.
evet aynı zamanda mahalleli mahallede uyuşturucuya da karşı çıkıyordu. Bununla ilgili de yürüyüşler yapıyordu.
Doğru, doğru, doğru.
Bu olaylar esnasında bir isim öldürüldü. O isim Hasan Ferit Gedik'ti. O ismi öldüren kişi kimdi? Doğukan Çep. Doğukan Çep o olayda gözaltına alındı, tutuklandı, tahliye edildi ve yıllardır aranıyordu. Yıllardır aranmasına rağmen Doğukan Çep bulunamamıştı.
Peki Doğan, Doğukan Çep'i biz sonra nerede gördük?
Sinan Ateş cinayetinde. Ta ki Sinan Ateş cinayetine kadar Doğukan Çep bulunamamıştı. Sinan Ateş cinayetinde polisin yaptığı, Ankara e, Emniyetinin yaptığı geniş çaplı araştırma sonucunda Beykoz'da bir villada Doğukan Çep yakalandı, gözaltına alındı ve sonrasında tutuklandı. Ankara'da tutuklandı. Doğukan Çep'in avukatı kimdi biliyor musunuz? Serdar Öktem'di. Hasan Ferit Gedik cinayetinde o Gülsuyu'nda çıkan olaylarda Doğukan Çep gözaltına alındığında, tutuklandığında sonrasında serbest bırakılmıştı. Avukatı Serdar Öktem'di. Serdar Öktem aynı zamanda bu olaydan yıllar sonra tıpkı Doğukan Çep gibi bizim karşımıza nerede çıktı? Ee, Sinan Ateş suikastinde çıktı. O iki bin yirmi ikinin sonunda otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide üst, eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş Ankara'da öldürüldü. Bir suikaste kurban gitti. Burada e, gözaltına alınan isimler arasında Serdar Öktem de vardı.
Neden gözaltına alındı?
Serdar Öktem e, aracıyla Bolu'ya gittiği ve orada tetikçiyi taşıyan, yani Eray Özyağcı'yı taşıyan e, Tolgahan e, Demirbaş ve Emre Yüksel şu anda cezaevinde. İkisi de cezaevinde.
İkisi de Ülkü Ocakları e, yönetim kurulu üyeleri değil mi?
Emre Yüksel o dönemde hali hazırda Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısıydı. Tolgahan Demirbaş ise eski Ülkü Ocakları Genel Yöneticisiydi. Bu isimlere e, tetikçiyi taşıdıkları için, İstanbul'a getirdikleri için ve bu suikasti azmettirdikleri için aynı zamanda ceza verildi. E, bu iki isimle Serdar Öktem'in Bolu'da buluştuğu ve orada bu cinayetin e, organizasyonunda e, payı olduğu iddia edildi. Bu iddia ile tutuklandı Serdar Öktem.
Yardım etmek suçlamasıyla.
Evet, yardım etmek suçlamasıyla tutuklandı. E, fakat bir bağlantıyı az önce söyledik. Aynı zamanda Doğukan Çep ile de bir bağlantısı vardı. O da Sinan Ateş e, suikastinin azmettiricisi olarak ceza aldı. Serdar Öktem onun da avukatıydı.
Öte yandan e, Serdar Öktem gözaltına alınıp tutuklandığında hatırlayacak olursak izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Telefonunun şifresini vermedi. Ve dedi ki ben Covid oldum. Covid e, hafıza kaybına neden oluyor. Dolayısıyla telefonumun şifresini hatırlamıyorum dedi.
Unuttum.
Telefonu e, şifresini vermedi. Ne oldu sonrasında? O telefon Amerika'ya gitti. E, ilgili firma o telefonun e, şifresini e, vermeyeceği yönünde mahkemeye yazı yazdı. E, yani e, o firmalar aslında biraz güvenlik sattıklarını söylüyorlar. Yani telefon değil güvenlik sattıklarını. Dolayısıyla mahkemeye o telefonun şifresini göndermedi o ilgili firma. Sonrasında Serdar Öktem cezaevindeyken çok kritik bir olay. Hastaneye kaldırıldı. Cezaevindeydi ve hastaneye kaldırıldı. Hastanedeyken Serdar Öktem Ülkü Ocakları Genel Başkan Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım ile görüştü. Bunun görüntülerini gazeteci arkadaşımız Esra Tokat yayınlamıştı. Hastanede Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım ile görüşmesinin. Ee, tabii Serdar Öktem'in geçmişine bakacak olursak yine Ülkü Ocakları var. Ülkü Ocakları'nda Serdar Öktem'in Genel Başkan Yardımcılığı görevini yaptığını biliyoruz. Ve çok sayıda ülkücü, Ülkü Ocakları yöneticisinin, çok sayıda M H P'linin Serdar Öktem'in aynı zamanda avukatlığını üstlendiğini görüyoruz. Bu isimlerin avukatlığını yapıyor. M H P dedik. iki bin on beş yılında Serdar Öktem M H P'den aynı zamanda milletvekili adayı oluyor.
Ben şöyle bir ayrıntı vereyim. Üçüncü bölge milletvekili adayıydı iki bin on beşte. E, o seçimler yedi Haziran'da yapılıyordu. E, o dönemde Bahadır Granmeş'in Ö D P üyesiydi. Kadıköy'de e, birkaç genç kadının uğradığı bir tacize müdahale ederken mekandan çıkanlar tarafından bıçaklanmış ve sonrasında hayatını kaybetmişti. O mekanın sahibinin de avukatlığını Serdar Öktem üstlenmişti.
Evet. Ee, doğru. O iki bin on beşteki haklısınız. Ee, o e, mekan sahibinin avukatı da Serdar Öktem'di. Şimdi tekrar Sinan Ateş cinayetine başladığımız yere geri dönelim. Gözaltına alınan isimlerden birisi de M H P il yöneticisi Ufuk Köktürk'tü. Sinan Ateş cinayeti kapsamından M H P il yöneticisiydi.
Evet.
Serdar Öktem aynı zamanda Ufuk Köktürk'ün de avukatlığını üstlenen isimdi. Ve yine başa dönecek olursak Ufuk Köktürk ile geçmişte cezaevinde kalmış Ufuk Köktürk, Doğukan Çep'in e, telefon görüşmeleri tespit edilmişti. Yani aralarında bir bağ tespit edilmişti.
İrtibat.
Hatta daha da ilerisi Doğukan Çep'e para gönderdiği tespit edilmişti Ufuk Köktürk'ün. Yani bu olayların hepsinin ortasındaki isim bugün suikaste kurban giden İstanbul'un en işlek arterlerinde, en işlek yollarından birinde öldürülen isim M H P'li avukat Serdar Öktem'di.
Şimdi saldırıya geçelim isterseniz. Bugünkü saldırıya.
Evet, başka bir volümümüz var değil mi onunla ilgili olarak?
Evet, onunla ilgili başka bir volümümüz de var.
Evet, Serdar Öktem'in esasında şu anda e, kim olduğunu anlatmış oluyoruz.
Serdar Öktem.
İzleyicilerimiz şu anda hafızayı tazelediler. Serdar Öktem kimdi? E, M H P ile Ülkü Ocakları'yla Sinan Ateş cinayetiyle nasıl ilgisi vardı? Esasında tabii yalnızca burada değil, e, iler, programın ilerleyen aşamalarında da söyleyeceğiz. E, aynı zamanda e, Serdar Öktem e, Türkiye'de e, özellikle İstanbul'da baş gösteren e, çete kapışmalarında da bazı e, çetelerin avukatlığını da üstlenen isim olarak biliniyordu. Bu konuyu da program ilerleyen aşamalarında geleceğiz. Buyur lütfen.
Ee, evet, hatta e, ilerleyen aşamalarda söyleyeceğiz ama şimdi bir e, ara başlık verelim. İlk iddialar e, bunu yeni nesil çetelerden olan Daltonların gerçekleştirdiği yönünde. Bu suikastı Daltonların gerçekleştirdiği yönünde. Tabii bunu bir iddia olarak söyleyelim. Serdar Öktem, Serdar Öktem suikasti volümüz hazırsa e, onu da alalım arkadaşlar. Evet.
Şu anda yayınlandı.
E, şimdi İstanbul'u e, bilmeyenler için söylemek gerekiyor sanırım. E, Şişli'den e, Büyükdere Caddesi'nden giderken on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne bir bağlantı yolu var. Yani ana arter aslında. Tra-
Orası tam Şişli değil, Zincirlikuyu. Esas Zincirlikuyu meydandan e, Kadıköy istikamette dönecek E beşe bağlantı yolu var.
evet, Zincirli.
O yol sağa doğru dönerseniz bağlantı yolu, ana yoldan devam ederseniz bir battı çıktı var. O battı çıktının girişi bir tarafı metrobüs, iki tarafı metrobüsün ortasında, yani İstanbul'un en merkezi noktalarından bir tanesi.
Evet ve trafiğin de o saatte aslında tam trafik saatiydi. Ee, akşam üzeri gerçekleşen bir suikast. Ee, en kilit olduğu e, saatlerden birisi trafiğinde. Bu e, bağlantı yolunda Serdar Öktem'e suikast gerçekleşti. E, saldırıda A K kırk yedi yani e, kamuoyunun keleş diye e, bildiği silah kullanıldı.
Kalaşnikov yani.
Kalaşnikov, evet, keleş, A K kırk yedi. Bu silah kullanıldı. Tabii bu silahların e, özelliği ne? Seri atış yapılabiliyor ve daha uzun mesafeden, yani tabancanın ötesinde daha uzun mesafeden e, vurulabiliyor. Fakat bizim gördüğümüz e, çok yakın bir mesafeden ateş edilmiş. Fakat seri atış yapılabiliyor. Keleş kullanılıyor. Saldırgan, dört saldırgan var. Bu saldırganların e, siyah marka bir araç kullandığını emniyet tespit ediyor. Siyah marka, evet, siyah, siyah renkli bir araç.
Siyah renkli bir araç.
Aracın e, markası da var. Şimdi onu vermeyelim. Siyah renkli bir e, otomobil kullanıyorlar. E, dört kişi oldukları ilk etapta tespit ediliyor. E, ve e, saldırıyı gerçekleştiriyorlar, tarıyorlar. Tabii araç içeriden kilitleniyor. Serdar Öktem'in kullandığı araç içeriden kilitleniyor. Araçta tek başına Serdar Öktem. E, tabii o sırada e, bunlar saldırıyı gerçekleştirdikten sonra kaçıyorlar. Kaçtıktan sonra nereye gidiyorlar?
Emniyet ve jandarma birimleri harekete geçiyor. İstanbul'daki tüm birimler harekete geçiyor ve Cinayet Büro'nun, e, emniyetin, İstanbul Emniyeti'nin dosya bu arada en son organize suçlardaydı. E, yönlendirmesiyle, emniyetin yönlendirmesiyle Arnavutköy Eyüp Sultan arasındaki oda yeri diye bir mevki var.
Evet.
Orada bu dört isim yakalanıyor.
Yani esasında yeni havalimanına yakın noktalar burası.
E, evet, aynen öyle. Yeni havaalanına e, yakın e, bir noktada e, bu dört isim yakalanıyor. Ve e, bizim öğrendiğimiz e, bilgiye göre aynı zamanda resmi kaynaklardan gözaltına alınan beş kişi var. İlk başta
Herhalde bir tanesi de arabayı kullanan kişi mi acaba? Onları oraya getiren kişi diye düşündüm ama bilmiyorum. Beş kişi gözaltına.
evet, yani e, belki bu isimleri yakaladıkları yerde bulunan birisi olabilir. E, ya da ilk baştaki bilgilendirmede e, eksik olabilir. dört değil beş kişi olabilirler. Bu iki seçenek ilk başta göze, gözle görülen seçenek. Çünkü henüz soruşturma H T S kayıtlarının falan çıkartılmadığını düşünecek olursak telefon görüşmeleri vesaire buralarda saldırganlar için bahsediyorum. E, o isimlerin gözaltına alınma ihtimali düşük görünüyor. Tabii bu dö-, şu, bu çok ilginç, bu çok ilginç. Programın ilerleyen bölümlerinde yeni nesil çeteleri de konuşacağız. Ee, yakalanan beş kişiden dördü on sekiz yaşından küçük.
Muhtemelen bu dördünün küçük olmasının nedeni o. Silahları kullanan kişiler bu dört kişi.
Evet.
Ben öyle yorumladım.
Çok yüksek ihtimalle e, ve bunlar hukuki olarak suça sürüklenen çocuk olarak geçiyorlar. S S Ç. Neden on sekiz yaşındaki yaşından küçük çocuklar tercih ediliyor? Ya da onlar neden yeni nesil e, çetelerin ağına düşünüyor? Bunları konuşacağız. Fakat şunu söyleyelim sadece şimdilik. on sekiz yaşından küçükseniz bir cinayet olayında çok daha fazla indirim alırsınız. Bakınız bugün kamuoyunda konuşulan Minguzzi davası ya da geçmişte kamuoyunun yakından takip ettiği Hrant Dink suikastinde Ogün Samast.
O gün.
Yani en fazla alacağınız ceza on sekiz yaşından küçükseniz on altı on yedi yıldır ve bunun bir kısmını açık cezaevinde, yani hafta sonu evinize giderek ya da bir yerde çalışarak geçirebilirsiniz. Belki on yıl yatarsınız. Mevcut, o da yeni bir infaz düzenlemesi, yeni bir af gelmezse. Bu işin hukuki boyutu bu. Tabii diğer çete boyutu ise bu yeni nesil çetelerin hedef kitlesi nereler? Hangi e, gençleri ağlarına düşürüyorlar? Nereleri kullanıyorlar? Bunu ilerleyen bölümlerde konuşacağız. Son olarak şunu söyleyeyim, son olarak. Serdar Öktem'in koruma kararı arkadaşlar, onu alabilir miyiz?
Burada e, Serdar Öktem'le ilgili şu bilgiyi vermek gerekiyor. Evet, e, bu İstanbul Valiliği'nin resmi yazısı. İstanbul Valiliği yazısında diyor ki yirmi beş Ağustos tarihli bir yazı.
Bu yıl iki bin yirmi beş.
Evet, iki bin yirmi beş kaç ay oluyor İlmi abi? Yaklaşık üç ay.
Yani yok hayır bir ay yani bir ay beş gün yani kırk gün.
Yok canım, kırk, kırk gün. kırk gün. kırk.
Evet, kırk gün önce İstanbul Valiliği ne yazmış? Ee, bir operasyon düzenleniyor ve o operasyonda gözaltına alınanlardan birisi diyor ki, şüpheli o kişi, ifadesinde avukat Serdar Öktem'in Daltonlar suç örgütü mensupları tarafından, avukat Serdar Öktem'e Daltonlar suç örgütü mensupları tarafından eylem gerçekleştirileceği yönünde beyanlarda bulunmuştur diyor. Bir operasyon gerçekleşiyor. Operasyon kapsamında gözaltına alınanlar var. Gözaltına alınanlardan bir şüpheli diyor ki Serdar Öktem'e e, Daltonlar eylem gerçekleştirecek. Dolayısıyla bu da bir e, can güvenliği hakkında bilgilendirme yapıyor İstanbul Emniyeti.
Şimdi burada peki nerede korumalar nerede o zaman? Yani
Şunu söyleyeyim. E, resmi bir koruma, o bir süreç, o bir prosedür. Büyük ihtimalle şunu biliyoruz. Bu olaydan sonra çok yüksek ihtimalle Serdar Öktem bir koruma talep edildi, etti. Fakat e, ya da valilik verdi kendi kararıyla. E, evet e, ama e, şunu net olarak biliyoruz.
vermiş.
Resmi koruma henüz tahsis edilmiş miydi, edilmemiş miydi? Edilmişti büyük ihtimalle ama Serdar Öktem'i adliyede gördüğümüzde etrafında üç dört koruma oluyordu.
Yani e, polis olarak resmi koruma mı gayri resmi?
Yani sivil sivil giyimli, o kısmını bilmiyoruz.
Yani evet.
Sivil giyimli. Yani o zaman tahsis edilmiş miydi onu bilmiyoruz. Ama şunu net olarak söyleyebiliriz. Serdar Öktem can güvenliğinden endişe ediyordu.
Endişe ediyordu.
Endişe ediyordu ve korumaları vardı. Hatta böyle garip tavırlar sergileyen korumalar, yani etrafını kapatıyor. Adliyede güvenli bir yerdir adliye abi, biliyorsun senle gidiyoruz en az haftada bir iki gün. E, içeriye girerken aranırsınız, kemerinize kadar çıkartırsınız, e, telefonunuz metal.
Tabii.
Ona rağmen adliyenin içerisinde etrafında üç dört korumayla gezen ve can güvenliğinden şüphe eden birisi.
Şimdi bu yazın, yazın altında e, dağıtım yeri olarak Bakırköy ve Şişli diye yazıyor zaten.
Tamam. Evet, kimlik vardı orada, doğru.
Yani şey adresleri olarak.
Şimdi e, önce şunu sorayım.
E, dağıtım adresi olarak.
E, Selma Ateş bize bağlanacaktı. Eğer e, bağlantı sağladıysak hazırsa e, onunla konuşalım. İyi akşamlar Selma Hanım.
İyi akşamlar, iyi yayınlar. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, tabii e, Beklenmedik bir olay, sevimsiz bir olay, e, bir saldırı, bir suikast. E, bu tabii şununla, yani herkesin kafasına Serdar Öktem saldırıya uğrayınca e, bu konunun e, Sinan Ateş cinayetiyle ilgisi var mı diye herkesin kafasında böyle bir soru işareti oluşmuştu. E, Ayşe Ateş'in paylaşımlarını sosyal medyadan okuduk. E, peki siz neler söyleyebilirsiniz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? E, çünkü son dönemde iki tane önemli gelişme oldu. Bugün itibariyle e, Sinan Ateş'in iki ayrı dosyası